Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni PUBG Mobile'in beraber karşınızdayım arkadaşlar. One Man Squad girdik. One Man Squad diyorum ya yine. Duo Squad girdik arkadaşlar. Takımlara karşı yarışacağız. 2'ye 4, hadi bakayım. Eğer böyle videolardan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yeni gelen laboratuvara atlayacağız. Ya aşağıda bir gelen var bu arada.
Gördüm kanka.
Aa, çok kötü atladım. Oo. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Kötü oldu bu. Adam orayı almaz direkt.
Ben de oyun bakta kaldı bende.
Lan adam bana sıktı havada şerefsiz.
Oğlum bende oyun bakta kaldı. Ha. Tamam düzeldi. Kanka adam var.
Bir zahmet.
Adamlar yumruk yumruk yumruğa çalışıyoruz anasını. Ya adam burada bak, burada burada altına gitti bak.
Watch out!
Gördün mü?
Kaçtı o. Onu sal şimdilik. Sonra alırız onu.
Ama işte buldum.
Adam yukarıda.
Giriyorum ben.
Aman o ya bu nasıl bir yer takılıyorum?
Aynen.
Baksana şurada bug'lı abi, burası bug'lı ya.
Harbi dikkatli gel kanka.
Abi bu nasıl bir yer bug'lı ya. Abi yok böyle bir şey ya. Abi şu oyunu doğru düzgün yapın anasını satayım. Daha bug'ları gideremiyorsunuz. Daha oyuna neler getiriyorsunuz ya. İlk önce şu bug'ları giderin ya.
Aa, adam var.
Gördüm. Baydım baydım baydım.
Watch out!
Buradaki mi var?
Şuraya baydım. Aynen. Bir tane daha baydım. Botlar benim kilimi mi çaldı?
Elimde.
Orada bir tane daha bot var galiba, bilmiyorum.
Kanka, burada bir tane adam. Sen şu an burada kaç kişi vardın?
Adam var, Yaz gel.
Geldim.
Baydım baydım baydım. Tamam.
Helal. Kaç kilo lan?
2. Şurada bir bot daha var, o da ölecek. 3 galiba. Ha tamam, şu an 3 oldu. O gerçek adamdı.
Ben bitirdim onu. Güzel başladık ya.
Abi orada takılmasaydım daha güzel olacaktı.
Harbi ya.
10 saat takıldım orada.
Bende de 2 kill var.
Tamam güzel. Tamam hadi seri araba bulalım gidelim buradan.
Aynen. Tamam.
2-7.
Ya gördün değil mi adamı?
Marked a location.
Evet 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 görüyorum. Bana sıkıyorlar oradan.
Ben giriyorum ben.
Şerefsiz Nereye baydın? Sen mi attın, zıpladın? Tamam.
O bak. Ben gördüm değil mi adamı?
Reload. Baydım.
Helal. Al ben çabuk.
Canım yok.
Gördüm. Öbür adamı da gördüm, ağaç arkası.
Kitim yok. Kit var mı?
Gösterme sakın. Tamam.
Araba gel. Aa evet.
Araba kaçıyor bak yine, araba kaçıyor.
Ya bir lazer olsa. Aa mermi de bitti.
Gel gel gel, şunları almamız gerekiyor hemen.
Dur. Aynen. Abi başka iyi, daha iyi bir silah. Scarel tamam.
Yani gel gel arkaya gel, arkaya gel, dikkat et.
Tamam. Sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı. Arkada bir şey var.
Soldan sıkıyor, soldan.
Gerçek oyuncu bu. Gel arkaya, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel.
Kanka giriyor, aynen aynen, gidiyorum gidiyorum.
Burada baygın. Abi biri de önümde. Baygını çektim.
Yakın gördüm gördüm.
Tam bitirdim.
Benim de almam gerekiyor.
Tamam onu da aldım.
Helal.
Tamam güzel.
Kanka 2x verebilirim istiyorsan.
Kaç?
2x.
Yok istemez sağ ol. Musun sen şu an?
Adam var, adam var. Aynen.
Helal.
Bu evden geldi.
Salak aşağı attı da aynen gördüm ben de uzaktan sıktım baya. Dürbün var mı?
Kanka dürbün var, 4x buldum.
4x'ten başka var mı? Sende.
4x'ten başka yok.
Lan bu ne?
Kanka al sen botu, biz de alana gidelim.
Öl be. Al şu el bombasını.
Abi gel.
Adam giriyor oraya, adam gidiyor.
Araba.
Araba takibi, araba takibi. Bas bas bas.
İndi arabadan.
Sür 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 yaz.
Aynen.
Adam durdu, şuraya geçti.
Adamın arabadan iyi
Marked a location.
Ağaca geçti o.
Aynen gördüm gördüm. Ben de o. Botu olacak.
Aldım. Dur dur dur.
Helal.
Abi adam alamıyordum ha. Yanlış koltuğa geçti. Arkamızda adam var. Onu da aldım.
Bottu bottu.
Oy 8 3. Tamam çok güzel. M24 var, al ya, 8 atıyorum.
M24'ü alıyor mu, ben alacağım yoksa?
8 attım.
Tamam.
Alayım 24'ü. Ama adamın 5 bombası varmış.
Bak adam şuraya, adam şuraya, adam. 8 atsana 2 dakika, 8 at.
Sis atıyorum, sis atıyorum.
8 attın mı?
Attım attım, bekle, sis atıyorum.
Tamam ben almışım almışım tamam.
Aldın mı 8? Okey.
3 tak 3 tak şöyle. Nerede o adam?
Senin dikey fazladan varsa sanar mısın?
Al kanka. Gel çabuk kanka arabaya. Gel kanka.
Neredeydi araba? Oo, çıkmasın lan.
Ha.
Mehmet çok sıkıntı.
Atla kanka çabuk.
Abi binemedim. Ya boş ver.
Atla.
Bas bas. Araba.
Araba.
Araba sesini aldın değil mi?
Evet aldım.
Alana girelim, gel gel gel.
Şuradaki buggy'yi mi aldılar?
Alana gir kanka.
Yes.
Aa.
Bekle, sıkma sakın.
Nerede?
Nerede? Botlar kapışıyor. Arka Yaz, arkada gerçek adam var.
Arkamızda.
Yaz arkaya buggy durmuş, şey durmuş. Dacia.
Gördüm gördüm gördüm.
Şurada.
Watch out!
Yavşak.
Watch out!
Sisle bana geldi sisim varsa.
Sistem var mı? Yok.
Aa şurada da adam var.
Watch out! Watch out!
Abi iki tarafta da adam var.
Watch out! Watch out!
Şurada da var. Sisin yok mu Yaz?
Hadi bakayım.
Tamam gel çabuk.
Yok yok. Kafa yedi kafa.
Çabuk gel, çabuk gel. Bakmıyor, çabuk gel, tamam. Oy tam son anda kaçtım.
Adam çatıda mı tam?
Yo yo yo, pencerede pencere. Çatının bir altındaki pencere. Bak görüyor musun?
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Sen de candayım. Adamda AVM var ya, sen AVM'yi alırsın.
Ben şu yukarıdaki AVM'ye gidiyorum ya.
Tamam koruyorum seni.
Hayır bence gel alana gidelim.
Kafa yedi bir kafa bir body. Bir kafa bir body, bir kafa bir body.
Tamam. Bekle bir dakika bekle, hemen geliyorum, hemen geleceğim. Şu AVM'ye geliyorum.
Cam basıyor şu an şurada.
Marked a location.
İşaret fişeği.
Yaz ufaktan alana gidelim. O Dacia'yı getirsene.
Tamam bir dakika bekle kanka. Bunları bir toparlayayım.
Şuraya geçti.
Marked a location.
Şuraya.
Işık kaynağı ne kaynağı kanka? Işık kaynağı ne?
Kanka o senin şey işte. Böcek şeyi.
Ha tamam. Gel kanka biz yürüyelim yavaşça.
Yedi benden iki body daha. Bayağı yedi. Ben de bayağı yedim. Canı çok az. Getir onu çabuk.
Arabayla gidelim mi yoksa? Adam gördüm.
İşaret.
Hayır bak hayır.
Marked a location.
Aa aşağı düştü.
Evet evet gördüm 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 gördüm. Helal. Çek çabuk.
Abi nasıl çekemezsin bacaktan sonra ya?
Adamın yanına atladı. Gel basalım.
Abi içeride bir tane adam var, gördüm adamı.
Evet evet evet, adamın yanına atladı tepeden.
Adamı gördüm içerideler.
Marked a location.
Arabayı alalım mı?
Abi bir tane bayıldıktan sonra bir tane. Bekle kanka, biraz bekleyelim. Şu an abi arabaya gerek yok.
Oğlum niye? Niye bekliyorsun? Basalım işte adam baygınken.
Kanka içeride kaç kişi olduklarını bilmiyoruz ama.
Bombalarız.
Tamam hadi gidelim.
Arabaya git istiyorsan. Ya da gel, tamam yakınsın gel.
Aa, adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı.
Tamam. Cover al, cover al. Bir daha baydığında gidiyoruz.
Aa bak.
Aa, önümdeki ağaca geçti.
İşte sağdan açıldı, sağdan açıldı, dikkat et.
Çok kötü yerdeyim.
Kayada da var bak.
Baydım, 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 baydım.
Helal lan.
Kayayı baydım. Ağaç var.
Adam beni bayıldı kanka. Tamam dikkat et bir dakika.
Ağaç var.
Watch out!
Bir tarafta da adam var. İki taraf var, iki taraf.
Yağız, bunlar son, bunlar son. Haberin olsun. Ağacı bombalayacağım.
Aa, tamam gösterirse bende AVM var.
Marked a location.
Bombalar nasıl gidiyor?
Evet. Oğlum bu adam orada mı lan, emin misin?
Bir daha baydım, bir daha baydım. Kayayı bir daha baydım.
Ben rushlıyorum.
Yağız, Yağız beni baydı.
Watch out!
Bekle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bekle.
Kayaya git çabuk.
Pis olacağım sana, bekle. Yanıma gelebilir misin?
Hayır ya abicim.
Ya abi.
Adam eğim koysana be.
Ya abi ya.
Abi adama niye eğim koymadın ki? Keşke adama eğim koysaydın. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bence güzel bir maçtı. Benim 11 Yağız'ın 5 kilo var. Eğer böyle videonun devamını yapmasını istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın yani. Her el win alacağız diye bir şey yok. Bence güzel de güzel bir maçtı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atarsanız sevinirim. Bay bay.